Teşekkürler.
Tebrik ederim. Çok iyiydi.
Benim için de.
Çağla.
Ne haber Deniz?
İzmir'e ne zaman geldin?
Yeni sayılır. Bir hafta falan oluyor.
Bir haftadır İzmir'desin ve beni aramıyorsun.
Burada olduğundan haberim yoktu ki.
E çekimlerimiz İzmir'de. Dizi izlemiyor musun yoksa?
Maalesef. Pek fırsatım olmuyor.
E neler yapıyorsun?
Ne yapayım? Okul tatili olur olmaz İzmir'e geldim annemi görmeye. Haftaya da Burak'la Amerika'ya gidiyoruz.
Hala birlikte misiniz?
Niye olmayalım ki?
Ne bileyim. En son çıkan haberlerden sonra ayrılırsınız diye düşünmüştüm.
Ha. <laughs> Ay yok canım. Ortada bir şey yok ki. Magazincileri sen benden daha iyi bilirsin. Abartmayı severler. Burak'ın yanındaki kız Volkan'ın kız arkadaşıymış. Birlikte eğlenmeye çıkmışlar.
Volkan'ın kız arkadaşı mı?
Evet. Ben şahsen kızla tanışmadım ama Burak'ın anlattığına göre kız çok tatlı, çok güzel bir kızmış. Volkan ilk görüşte aşık olmuş kıza. Aa, ama ben şimdi anlatıyorum. Sen bozulmuyorsun değil mi?
Yok canım. Ne bozulacağım? Ben Volkan'ın iyiliğini isterim. Biliyorsun istemeden çok üzdüm onu.
Ya.
Ama sen geçen gün çıkan haberlerden bahsediyorsun sanırım. Daha bugünkü gazeteleri görmedin herhalde. Ay ben bildiğini zannediyordum. Çok üzüldüm şimdi ya. Keşke söylemeseydim. Benim yüzümden aranız bozulacak şimdi.
Yok canım. Niye aramız bozulsun? Ben sevgilime güveniyorum. Mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır.
Olabilir tabii.
Benim biraz acelem var.
Tutmayayım ben o zaman seni.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rezil ettin beni, rezil. Bakalım bu sefer açıklaman ne olacak Burak?
Alo, Çağla.
Merhaba Burak.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim ki? Girdiğim şoktan çıkmaya çalışıyorum. Demin golf kulübünde Deniz'le karşılaştım. O da bana sevgilimin bugün gazetelerde yayınlanan başka bir kızla el ele çekilmiş fotoğraflarını gösterdi. Hayatımda bu kadar utandığımı hatırlamıyorum. Yanından nasıl kaçtığımı bilemedim. Bu sefer açıklaman ne? Gerçi her şey apaçık ortada ama.
Göründüğü gibi değil.
Peki nasıl? Yanındaki kızın yine Volkan'ın kız arkadaşı olduğunu söylemeyeceksin herhalde.
Öyle, kesinlikle öyle. Kız arkadaşı. Akşam olduğumuz barda kavga çıktı. Bardan kendimizi nasıl dışarı atacağımızı şaşırdık.
Kaçarken sen de kızın elini tuttun yani, öyle mi? Bu nasıl bir yalan ya?
Ya yalan değil. Vallahi yalan değil. Kaçarken birkaç kere düşecek gibi oldu. Ben de Aslı'nın elinden tuttum. Ya Çağla bana inanmıyor musun ya?
Demek adı Aslı.
Aslı mı dedim?
Evet, Aslı dedin. Kızın adı Aslı değil mi?
Aslı.
Sanırım bunları yüz yüze konuşsak daha iyi olacak Burak. Hem Aslı'yla da tanışmış olurum.
Buraya mı geliyorsun?
Sakıncası mı var?
Hayır, ne sakıncası olabilir ki?
Tamam o zaman gelince görüşürüz. Yola çıkarken haber veririm.
Görüşürüz. Nasıl ya? Ben ne yapacağım şimdi?
Ne oldu, niye canın sıkkın?
Volkan biriyle birlikteymiş.
Ne? Bir de beni kolay kolay unutamaz diyordun. Siz ayrılalı daha bir ay bile olmadan başka birini bulmuş bile.
Başka biriyle görüşmesi beni unuttuğu anlamına gelmez canım. Volkan ben istediğim an tekrar benim.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.